Evet arkadaşlar, sizlere bugün çalışma izni nasıl alınır onu göstereceğim. İçişleri Bakanlığı'ndan. Arkadaşlar, kurumlara geliyorsunuz. İyi buluyorsunuz. İçişleri Bakanlığı'nı buluyorsunuz. Burada e-başvuru var. E-başvuruyu tıklıyorsunuz. Çalışma muhabbet izin işlemleri diyor. Buna tıkladığınızda bunu işaretliyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Dedikten sonra da sizlerin bilgilerinizi izliyor, istiyor. Yalnızca bilgileriniz köy bilgileri değil, ikamet ettiğiniz adres. Yani nereden işe gidip geliyorsanız oranın adresi olmak zorunda. Mail adresinin güncel olmak zorunda. Telefonunuz güncel olmak zorunda. Şu andaki bulunduğu adres diyor. Mesela benim arkadaşlar, buraya büyük harfle yazmanız gerekiyor. Başvur dediğinizde başvuru iletildi diyor. Tekrar geldiğinizde biraz bekleyeceksiniz. Kurumlar diyorsunuz. İyiye tıklıyorsunuz. İçişleri Bakanlığı. E-başvuru. Arkadaşlar, buraya tekrar girmenize gerek yok. Başvuru listesi diyorsunuz. Bakın, burada başvurum çıktı şu anda. Bunu alabilmeniz için telefonu yan çevirmeniz gerekiyor. Çünkü masaüstü atıldığı için. Evet, yan çevirdikten sonra şurada dosya indir var. Bakın. Bak, onaylandı diyor. Dosya indir. Tıkladığınızda indirdi. Görev belgesi indi arkadaşlar. Videoma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Bu faydalı bilgilerden siz de yararlanın. Teşekkür ederim.